Seni sevmek için o kadar nedenim var ki. İnsanlara saatlerce konuşarak anlatamadığımı, senin sadece yüzüme bakarak anlaman gibi. Bakışımdan, hallerimden, bir şeylerin yolunda gitmediğini, canımın sıkkın olduğunu anlaman gibi. O an her şeyi bir kenara bırakıp bana odaklanman. Elini yüzüme getirip gözlerimin içine dalman. Bu öyle bir his ki sanki şu dünyada beni senden başka kimse anlamıyormuş gibi. Ve en güzeli de ne biliyor musun? Hemen o an bütün dertlerimi unutmam. Seni sevmek için o kadar nedenim var ki. Sen benim kendimle savaşlarımın sonu. Anlam veremediğim şu dünyanın aydınlık tarafı. Hayalini bile kurmayı unuttuğum şeylerin gerçek olan en güzel halisin sevdiğim. Sen benim uzak duramadığım en yakınım. Sen benim umutlarımı yeşerten insansın. Bu kırılmış yüreğimi nehirlere yeniden bağlayan, şu hayatla küskünlüğümü bitiren sebebimsin. Sen benim en güzel gülüşlerimin nedenisin. Seni sevmek için o kadar nedenim var ki. Ne anlatmakla biter, ne de ben anlatabilirim. Ben sende en çok çocukluğumu buluyorum. İçimde kalan ne varsa o günlerden senin yanında kana kana yaşıyorum. Sen benim aslanın boğazına düğümlenen, içimde birer ukde kalan, ümitlerimi yaşatan insansın. Bana kendimi, yaşamayı, sevmeyi öğretensin. Sen benim başıma gelebilecek en anlamlı,